Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya ile her şey mavi market alışverişi yapacağız. Ama neden her şeyi mavi alacağız anneciğim?
Çünkü benim okulumda her şey maviydi o yüzden.
Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın okulunda bugün her şeyi mavi boyadılar. Her şeyi mavi aldılar değil mi anneciğim? Banu Alya da o yüzden mavi renk pantolonunu giydi. Kenarları mavi olan ayakkabısını giydi. Şimdi biz de Banu Alya ile birlikte mavi bulduğumuz bütün abur cuburları alacağız. Hadi bakalım başlayalım mı?
Hemen buldum.
Ne buldun? Aa evet arkadaşlar, baksanıza arkası her yeri mavi. Tamam buna tamam. Banu Alya, senin alışveriş araban bugün birazcık küçük anneciğim. Ona göre alışveriş yapman lazım. Hadi gidelim bakalım. Banu Alya bak bak bak, mavi ne buldum? <gasps> Aa dinozorlar var.
Buna bir tane var.
Bir tane daha ablana mı alalım?
Bir tane.
Tamam. Al bakalım. Başka mavi neler var? Mavi bulduğumuz her şeyi alalım Banu Alya.
Anne ne oldu şunu da bir tane alalım.
Ama o kırmızı anneciğim, onu bugün alamayız, tamam mı?
Mavi var. Hem de kırmızı yok.
Evet, mavileri alacağız sadece.
Ay mavi.
Bak bak Banu Alya. Gördün mü? Mavi renk.
Tamam anne at sepeti.
Bunu da atalım çantamıza.
Bir dakika bir şey gördüm ama bu mormuş ya.
Ne gördün? Bak ben buldum. Bu da mavi. Bunu da alalım mı?
Anne tam da ben onu diyecektim.
Tamam, bunu da koy bakalım.
Alalım.
Mavi başka neler varmış Banu Alya? Sizin en çok sevdiğiniz. Gofret buldum.
Ay en sevdiğim bu.
Banu Alya, şu taraftaki mavileri geçiyorsun. Baksana bir sürü mavi şeyler var. Bak şu da mavi.
Bu da mavi.
Evet, ondan da al bir tane. Hem bunu ablan çok seviyor.
Ama bu yeşili.
Ama olsun, bu tarafı mavi ya anneciğim, o olur. Bakalım Banu Alya, tuz var. Tuz da alalım mı <laughs> mavi? Tuzu almayalım.
Valla.
Banu Alya en sevdiğin mavi. Şokomel.
Ay ben önüme batarak gidiyorum. <gasps> Buldum. Anne sen bunu nasıl seçiyorsun ya?
Banu Alya. Ay anneciğim, kaçırmışım ben onu. Hadi iki tane al. Ama anneciğim o baksana üstü bir şey olmuş onun.
Bak.
Tamam onu al. Bak ben de ne buldum?
Benim bunlar en sevdiğim.
Onu da at bakalım. Hadi gel bakalım başka. Bak yukarıda da mavi ama yeşil var onda, daha çok yeşil var. Banu Alya, ozmoların hepsi mavi ya, ne kadar şanslısın.
Bunu bak bonculayım.
Bunların hepsinden ikişer tane mi alalım?
Evet.
Tamam, bir tane de ablanı alalım.
Ablamı da alalım.
Attık bunu da çantaya. Hii, baksana haribolar da mavi. Ondan bir tane alalım anneciğim. Bir tanesi yeterli. Çünkü içinde çok var. Evet, başka mavi bir şeyler var mı? Banu Alya, mavi kabak çekirdeği var, ondan da alalım.
Buldum. Bak.
Anneciğim onu siz yemezsiniz ki. Onu sen yemezsin, bak bundan alalım. Gel bakalım şu taraflara doğru gidelim. Banu Alya soslu mısır. O da mavi.
Oh, en sevdiğim.
Tamam, onu da at arabamıza. Banu Alya hazır mısın? Şimdi ne tarafa geldik?
Anne bir dakika.
Ne oldu?
Şunu istiyorum.
Hayır o yeşil anneciğim. No no no, olmaz. Banu Alya gözlerini kapat. Şimdi çok sevdiğim bir tarafa geliyorsun. Gel gel, dümdüz gel. Dümdüz gel. Gözlerini açabilirsin. Cips tarafı. Bak.
Mavi yok.
Banu Alya arabayı doldurdun anneciğim. Bak şurada da bir tane cips var. Aa.
Ben sevmiyorum.
Ama ben seviyorum. Benim için alsan olur mu?
Tamam, şurasını alıyorum.
Tamam. Hadi gel bakalım başka mavi cips var mı?
Değil.
Onlar enerji içeceği. Onları çocuklar içmiyor. Bak Banu Alya mavi kocaman bir meyve suyu. Bunu mu alalım, küçük meyve suyu mu alalım?
Değil
Tamam o zaman onu bırak. Küçüklerden alalım. Gel bu tarafa. Bakalım arkadaşlar. Küçük meyve suyları nerede Banu Alya?
Anne şurada meyve var.
Nerede? Ama onların anneciğim renkleri turuncu, sarı, mavi yok, onlar olmaz. Gel ileri doğru gidelim bakalım. Belki buluruz mavi. Bakalım bunlar kahve. Zaten Bahar'la Banu Alya içmiyor. İleri doğru gidiyoruz Banu Alya. Gel anneciğim gel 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 gel. Hiçbir içecek alamadık ama içecek almadan olmaz. İçecek bulmamız lazım. Banu Alya nerede içecekler?
Anne orada içecekler var orada bak.
Nerede nerede? Banu Alya mavi ne buldum? Hem de kocaman indirime girmiş hem de anneciğim, onu da at. Gel bakalım.
Bayağı bir doldu ya.
Bakalım mavi içecek. Banu Alya. Bakalım mavi içecek. Ama anneciğim hiç mavi içecek yok burada. Senin içebileceğin uygun bir şey yok. Neyse meyve suyu bulacağız, tamam mı? Meyve suyları arayalım birazcık gel. Şu ileride dolap var. Belki o dolabın içindedir. Hadi gel bakalım gidelim. Evet dolapların yanına geldik. Maviler. Banu Alya baksana meyveli yoğurt var mavi. Ondan alalım mı?
Alalım.
Tamam. Şunu sen şöyle geri çek arabanı. Evet şunu. Ama anneciğim baksana bu tane tane kalmış. Bunu böyle satmazlar ki. Altılı olması lazım bunun. Bunu almayalım. Bunun yerine bakalım mavi şunlardan alalım mı? Bu da mavi.
Da.
Tamam bir tane de ablanı al.
Anne sen
Tamam onda da mavi var. Ondan da alabilirsin.
bir tane ablam demiş.
Evet ondan da iki tane al. Tamam burada mavilerimiz bitti. Yan tarafa geçelim Banu Alya. Burada mavi. Kefir var. Mavi kefir. Kefir de alalım bak.
Evet. Evet.
Evet kefir hem çok sağlıklı çocuklar için değil mi anneciğim?
Ama o değil.
Ama bundan almak zorundayız çünkü.
Sade.
Hayır bu mavi ama öbürlerini alamayız. Bunlardan alacağız mecbur. Hem sade kefir daha sağlıklı. Yavaş gel. Gel şimdi bu tarafa bakalım. Banu Alya artık senin bu tarafta yiyeceğin başka fazla bir şey yok. Dondurma.
Dondurma.
Dondurmalara bakalım hadi. Bakalım burada mavi var mı?
Ben böyle dondurmaları istemiyorum.
Ama Banu Alya baksana anneciğim.
Ben böyle dondurma istemiyorum tahta.
Nasıl dondurma istiyorsun? Şu taraflara bakalım.
Hayır.
Bu taraflarda senin sevdiğin bir şeyler var mı dolaplarda? Banu Alya bunların hiçbir dondurma değil.
Mavi.
Köfte anneciğim onlar ya. Onları yiyemezsin şimdi. Hemen abur cubur açıp yiyeceğin tarzda bir şeyler. Banu Ali bak şuradaki mavileri unutmuşuz. Cipsler var bir sürü. Bunlardan da alalım mı?
Anne burada içecekler var.
Anne mavi içecek gördüm.
Anneciğim hayır, onlar enerji içeceği. Onlar size olmaz anneciğim. Gel bunu da at arabamıza.
Nerede arabamız?
Olsun anneciğim bugün.
Ana arabamız.
Hii, araba nerede? Allah, arabayı unuttuk. Koş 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 koş. Banu Alya dondurma bulamadık ama olsun değil mi anneciğim? Başka bir seferde dondurma alırız.
Hayır. Hayır. Biz bulalım.
Şey yapalım, öbür o mavi içeceği alalım, onu da babana veririz. Baban içer. Olur mu? Hadi gel gel, o bu taraftaydı. Nereye gidiyorsun?
Aa, doldurmayı ben buldum.
Ha? Dondurmanın diğer tarafa sonra gideceğiz. Gel ilk önce şu içeceği alalım. Sonra da o tarafa gidelim. Hadi Banu Alya. Kaç dakikada gelebileceksin benim yanıma? 1, 2, 3. Banu Alya koşuyor. Koş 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 koş. Neredeydi mavi içecek Banu Alya? Şurada mıydı?
Ha? Bak orada.
Hayır o değil ama şundan alalım. Bak baban şunu seviyor.
Ben kola alalım mı?
Hayır, kola almayalım. Şunu alalım.
Hayır.
Ama bunu babana alıyoruz, kendimize değil. Onu da koy arabaya. Şimdi ne kaldı bir eksiğimiz? Dondurma mı kaldı sadece?
Evet.
Dondurmayı da alıp çıkıyoruz o zaman. Banu Alya niye o tarafa gidiyorsun? Anneciğim dondurma bu taraf.
Tüm doldurmalar burada.
Bu tarafta değil anneciğim, bu taraftan geldik ya. Hiç dondurma yoktu burada.
Hayır bu tarafta.
İyi tamam, orada da bakalım iyice. Mavi kaçırdığımız bir şey var mı? Onlara da bakalım. Bakalım almadım.
Anne buldum şu.
Anneciğim su olur mu hiç ya?
Mavi.
Şaşkın kız. Evde her yer su dolu. Dur bakalım şu taraflara. Yani nerede Banu Alya dondurma? Ben dondurma falan göremiyorum. İleri doğru gidelim mi iyice?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Banu Alya bence burada dondurma falan yok.
Anne buldum.
Ne buldun?
Bak bu da mavi.
Anneciğim onu nereye alacağız? Nasıl taşıyacağız biz bu kadar şeyi ya? Yeter bence. Ağır şeyleri almayalım artık. Doldu araba, taşıyacak yani Banu Alya. Neyse koy tamam. Dikkat et.
Evet doldurmalar da.
Banu Alya. Emin misin? Dondurmalar yok burada. Nerede dondurma? Anneciğim marketin girişine geldik. Burada dondurma yok. Bugün de dondurma almasak olmaz mı Banu Alya?
Hayır.
Neden? Ama sürekli dondurma almak zorundayız.
Tamam.
Hem hava soğuk. Baksana üstüne kat kat giymişsin, hala dondurma diyorsun. Hadi kasaya gidelim, bunları alalım anneciğim. Hem ablana da sürpriz yapmış oluruz akşam. Bahar, Banu Alya hemen buraya gelin. Kızlar bunlar ne biliyor musunuz?
Ne? Kola.
Hani siz çok uzun zaman... Kova mı? Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
Bahar, Banu Alya siz çok uzun zamandır diyordunuz ya anne çadırda işte 24 saat vakit geçirelim falan diyordunuz ya.
Aa, evet.
Ben size bunları verdiğime göre ne yapacaksınız?
24 saat 3 dakika.
Evet, 24 saat çadırda kalacağız ama 3 dakika içinde ne yapacaksınız? Bunların içini dolduracaksınız.
Abur cubur.
Abur cubur, meyve, sebze ne isterseniz doldurabilirsiniz kızlar. O zaman 3'ten geriye doğru sayıyorum.
Ay oldu.
Alacaklarınızı alın. 3 dakikadan sonra hiçbir şey alamazsınız. Çadırdan çıktığınız an oyunu kaybedersiniz, haberiniz olsun. Başlıyoruz. Hayır bir dakika. <laughs> 3, 2, 1 başladı süreniz. Hadi bakalım. Aa, neler alıyor? Aa, arkadaşlar çekmeceyi bunlar tamamen boşaltacak herhalde. Aa, her şeyi aldılar.
Kızlar hadi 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 acele edin.
Ben şunu aldım.
Tablet, tablet.
Aa, Bahar tablet de aldı. Aa, Banu Alya salona koşuyor. Aa, salona koşuyorlar. Ay ne alıyorsun? Aa, çikolata falan alıyor bunlar ya. Aa, bütün çekmeceler gitti arkadaşlar. Aa, bonibon falan alıyor Bahar. Banu Alya neler? Aa, meyve suyu aldı.
Bir tane. Aldım çikolata. Ya buldum.
Aa, Bahar tekrardan mutfağa koşuyor. Daha neler alacaksın kızım? Yetmedi mi ya? Bütün çekmecede ne buldularsa alacaklar herhalde.
Şundan alacağım.
Ben şunu alacağım.
Aa, çikolata alıyorlar bol bol.
Olsun.
Biraz da tuzlu şeyler alın. Hep tatlı şey yenmez ki.
Tuzlu nerede ki?
Aa, Banu Alya ne alıyor ya?
Nerede?
Banu Alya daha ne alıyorsun anneciğim? Aa, kefir aldı Banu Alya.
Puding yapamam ki ben.
Aa, Bahar ne alıyor ya?
Anne ben ne alayım ya?
Bilmiyorum kızlar.
Şaşkınlık geçirdim ben.
Son 2 dakikanız kaldı, haberiniz olsun. Sonra hiç şansınız yok. Arkadaşlar oradan oraya oradan oraya koşuyorlar sürekli.
Burada bir şey var mı?
Aa, vakit geçirecek bir şeyler arıyorlar herhalde.
Oo, anne şemsiye çikolata.
Allah'ım yarabbim kızım ne yapacağım bu kadar şekeri çikolatayı ya, doldurdun.
Tatlı.
Ama tatlı bu kadar alınmaz, biraz tuzlu bir şey alsaydın.
Ay tuzlu tuzlu. Anne tuzlu nerede ki?
Aa, salatalık da almış Banu Alya ya. Ablan salatalık da almış.
Tuz alacağım tuz.
Tuz mu alacaksın?
Ben de şundan alacağım.
Aa, salatalığa tuz alıyor ya. Keyfine ne kadar düşkünsün sen Bahar. Onu alma, onu öyle götüremezsin. Şurada tuzluk vardı küçük, onu al.
Ben alacağım.
Bak bak işte şurada. He, onu al.
Ben alacağım. Of.
Ay ablan kaptı Banu Alya. Aa, tekrardan koşuyorlar kız. Banu Alya ne oldu kızım? Bir yeriniz acıdı mı ya? Dikkat edin.
Aa, bayram şekerleri var mı?
Aa, bayram şekerlerinde dolu. Kızım komaya girersiniz. Bu kadar çok şeker alınmaz ya. Abartmayın.
Ben de alayım ya.
Ben su aldım bir tane.
Su, ha, aferin anneciğim.
Anne ben su almayı unuttum.
Tamam. Su. 3, 2, 1. Bitti.
Hadi bir tane şey de alalım.
Bitti Banu Alya, koy yerine. Bitti diyorum.
Hadi oğlum.
Hayır bitti bitti bitti.
Hadi hadi.
Hayır.
Hadi oğlum.
Herkes elindekini bıraksın, bitti dedim. Herkes alsın ne aldıysa. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Çadırda 24 saatimizi geçiriyoruz arkadaşlar.
24 saat geçirmek çok şeyim var daha.
Allah Allah, Allah dikkat et bak. Kızım bugün biriniz düşecek, başımıza bir iş gelecek yani ya.
Tabletler kırılacak.
Dikkat edin. Sakın tablet falan kırmayın. Vallahi babanızla beni kavga ettirirsiniz. Hadi bakalım. Herkes çadır. Aa, bu kadar oyuncağı niye koydunuz buraya ya? Bu oyuncaklarla da oyun mu oynayacaksınız?
Bakalım.
Hadi gereksizleri çadırdan dışarı çıkartın bence. Anneciğim sığmazsınız ki ama.
Hadi bay bay.
Ben kendi salata almayacağım.
Kızım bir dur, daha şimdi geldik. Az bir vakit geçsin.
Ben kapat.
Hayır kapatırsan ben sizi nasıl çekeceğim? Bence şunları falan alalım.
<laughs> Hayır.
Bahar, Banu Alya ne yapacaksınız onları?
Hayır burada durdum burada.
Orada mı dursun?
Çok sevdim.
Tamam.
Geziyor burada.
Aa emzik. Aa emziğe bakın.
Hayır bebeklerime yazacağım.
Bir şey söyleyeceğim Banu Alya, onun ucu kopmuş bir kere.
Evet ama biraz var.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne et gibi.
Aa, salatalık yiyor Bahar.
Aa dişim yok.
Anneciğim hemen bitirmeyin.
Dişim yok.
24 saat nasıl vakit geçireceksiniz burada?
Aa, anne dişim dondu.
Banu Alya ne yiyorsun? Cips mi yiyorsun?
Ben de bu dişten aldım. Hadi bu dişten aldım.
Bir şey söyleyeceğim. 24 saatiniz var diyorum. Hemen abur cuburları niye geçtiniz kızım? Biraz muhabbet edin, oyun oynayın falan bence. Yani abur cuburları bitirirseniz.
Anne ne oyun oynayacağız ki?
Bahar'cığım sen su almayı unuttun. Ne yapacaksın?
Ben?
Hani bonibonla suyu getirelim.
Susuz nasıl hayat geçireceksin Bahar?
Kardeşim su içebilir miyim?
Hayır. Sen aldıklarından bir verirsen öyle.
Tamam.
Arkadaşlar Banu Alya su vermedi. Aa, komple suyun hepsini mi verdi Banu Alya?
Hayır.
Bir yudum için vermiş Bahar'cığım. Bir yudum iç, geri ver kardeşine.
Ha.
Yeter, geri ver bakalım.
Ver.
Bence şunları çıkartalım bu çadırın içinden.
Sen de yiyeceğim ya.
Tamam.
Çünkü çadırda 24 saat yapacağız ya.
Aa, anne dökme.
Bir tane ben yiyeceğim bundan.
Tamam ye hadi. Şu oyuncağınızı da verin.
Ben.
Şunu da götürün, çıkartalım dışarı. Sonra bunları alırsınız siz.
Anne ben bundan yiyeceğim.
Tamam anneciğim, sen şu tarafa gel. Çadırın şu tarafı senin olsun. Şu tarafı da Banu Alya'nın olsun. Banu Alya sen de karşı tarafa geç.
Eşyalarım.
Herkes eşyalarını alsın bakayım. Banu Alya'cığım sen de ablanın yanına otur. Ablanın yanına otur kız, seni nasıl çekeceğim?
Anne yiyeyim mi? Of, ne yapacağız burada? Vakit de geçmiyor.
Anneciğim tabletin var. Tabletinde biraz vakit geçirebilirsin.
Aa evet.
Abur cuburlarınızı hemen bitirmeyin. Aa Banu Alya sen telefon falan almadın mı yanına?
Anne ben tablet aldım, şifresini de senden öğrendim.
Ah seni gidi yaramaz. Ah Banu Alya neyse anneciğim, sen de ablan oynarken bakarsın belki. Senin de can sıkıntın gider birazcık.
Ha?
Abur cuburlarınızı bence idareli kullanın.
Tamam.
Ben hangisinden yesem şaşkınlık geçirdim ya burada.
Hemen bitirecek arkadaş bu yaramaz Bahar'la. Aa, Bahar'a bakın arkadaşlar. Şu keyfine bakar mısınız Bahar'ın? Salatalık almış, bir de yanında tuz almış ya.
Yiyebilir miyim?
<laughs> Arkadaşlar bunlar tamamen çıkarcı olmuş.
Karşılığında bir şey verirsen.
Birbirlerine karşılığında bir şey vermeden hiçbir şey vermiyorlar. Bahar fazla tuz dökme anneciğim. Çok tuzlu şey yemek zararlı biliyorsun.
Çocuğu da desene.
Banu Alya da tuzlu yiyor. Hadi onları yiyin bence, birazcık uyuyun, vakit geçsin. Yoksa vakit geçmeyecek burada. Arkadaşlar ben nasıl bekleyeceğim bu Bahar'la Banu Alya 24 saat burada hiç bilmiyorum yani.
Bekleyeceksin burada bizi.
Ay söz vermiş bulunduk artık, yapacak bir şey yok. Banu Alya güzel mi salatanın tadı? Beğendin mi? Hadi artık bence birazcık uyuyun, vakit geçsin.
Ben uyuyacağım.
Herkes uyusun. Sakın çadırdan çıkmayın, çıkan kaybeder.
Oy.
Uyuyun bakayım hadi. Kopiş kopiş yapın.
<laughs>
Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali uyuyor, şunlara bakın ya. Aa, onlar uyuyorken birazcık da ben uyuyayım bari. Ay benim de çok uykum geldi. Ay ben de...
Anne nereye gidiyorsun?
Ay ne oldu?
Biz uyuduk uyandık. Evet.
Ay ne çabuk uyuduk uyandınız ya.
Biz Canım çok acıktı ya.
Aa, bunlar uyuyorlar, uyanıyorlar, sürekli bir şeyler yiyorlar arkadaşlar. Çadırdan çıkmaya niyetleri yok. Kızım hadi çıkın biriniz, ikiniz de bitsin artık bu video ya.
Hayır.
Çıkmayacak mısınız? İnatçısınız yani. Ama bu oyunun bir kazanan oluyor biliyorsunuz. İkinizden birinin çıkması lazım.
Anne ben çok terledim ama çıkmayacağım.
Banu Alya sen? Arkadaşlar Bahar şu anda da çikolata yemeye geçti yani. Ne oldu? Sıkıştın mı?